Oyun Şapkası'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alişan Bozdan. Bugün sizlere GTA 4'ün Komik Anlar bölümünün ikinci bölümünü çekeceğim. Evet, devam edelim. Önceki videomda önceki videom introyu falan koymamışım. Onu sonra şey yaptım. Benim bir arkadaş vardı. O bildirdi. Şimdi ne yapalım? Bir de oyun kasıyor falan demişler. Ama bende kasmıyor. Videodan kaynaklanıyor olabilir. Onun için video programını değiştirdim. Hala biraz kasma devam ediyorsa bana yorum atarak ve Facebook adresinden ulaşabilirsiniz. Zil çalıyor, kapat çünkü. Evet, motorumuza binelim. Çekil. Evet. Şimdi nereye gidelim? Bir delilik yapalım. Bir de derken şimdi geç yükleniyor falan diyorlardı. Böyle nasıl diyeyim ki? Bazı arkadaşlarımız böyle geç falan yükleniyor. Daha videoyu kapatalım, telif hakkına girmesin. Böyle binalar falan, yollar geç yükleniyor falan diyorlardı. Onu ben biraz araştırdım. Oyunla falan ilgiliymiş. Yeni update falan gelecekmiş. Öyle diyorlardı. Demek ki en son şey yani 1.6 yüklü update, yeni update geldiyse bana bildirin, ulaşabilirsiniz. Şimdi bir delilik yapmamız lazım arkadaşlar. Ne gibi delilik? Bir yere gidebilir miyiz? Şurası ya. Şurası çok güzel bir yer. Buradan deneyelim. Ne diyorsun birader? Oo, arabalara bak. Ya oyun güzel ya. Bunun da fizik motoru güzel de. Ama bir de şey diyorlardı ya. Optimize sorunu falan var diyordu da arkadaşlar. Pek bilmiyorum ya. Çekil çekil geç. Allah Allah. Sen bana ne dedin şimdi? Bir yıldız polisimiz oldu. Gidecek gibi duruyor ama karşımıza polis var. Ne yapmamız gerekiyor? Çatışmamız lazım. Bir meşazımız var bakalım.
Niko sen sıkıştın. Minak'ta at bana bir çare, acaba köprüden ne iş yaparız? Hadi gömdüm. Sonra sonra. Şimdi benim işim var. Stop stop. Oo, beleş. Hala beni takip ediyorsunuz ya. Evet aynısı, bak bak üstüme üstüme geliyor. Lastiğini patlattım da ha. İkisini patlattım. Oo, 3 yıldız. Kaynıyor. Karşı karşıyacak. Tek ooo. Öldük ya. Allah Allah. Frene bastım tutmadı herhalde ya. Neyse. Evet şimdi şeye gidecektim. Yaklaştım herhalde. Heh, çok yaklaşmışım. Şimdi bir şey lazım. Bir araç yok mu ya? Bu arada ben buna mod attım. Main mod diye. Linkini paylaşacağım. Şuradan güzel bir şey indirelim. Burada bir araba vardı. Kolelle mi öyle bir şey. Şimdi gidelim. Evet, dediğim gibi eğer oyunda kasma falan sıkıntısı varsa bana bildirin. Yorum altına yorum atın. Videonun altına pardon. Videonun altına yorum atın ya da Facebook'tan bana ulaşabilirsiniz. Bak ya, bak ya, bak. 150. Çekil birader, çekil. Yolların kralı geliyor. Burada beni atla atla atla, bak hemen at. Oh. <laughs> Bacağıyla ana öldüm. <laughs> Adamlığa bak ya. Bacağıyla tek direğin ucunu kıran insan benim herhalde. <laughs> Oh, Allah'ım ya. Bu videonun da arkadaşlar 10 dakika falan olacak. Çünkü daha yüksek oluyor da geç falan yükleniyor, internet sıkıntısı oluyor bende. Bunun için 10 dakika 15 dakika falan yapacağım. Taksi dur. Tamam tamam dur sen.
Oo. Oo. <laughs> Oo. Biraz fena gittim ya. Ben de hiç bu kadar olmamıştı. Hangi lastik dönüyor? Roman, Roman arama Roman. Hangisi dönüyor? Ha, ön sağ teker dönmüyor. Ön teker atla. Oh, çekilin çekilin çekilin. Abi dur işte. Oh, gene öldük ya. <laughs> Allah'ım ya. Sürükleniyoruz hala. Tamam dur. Yandım ya. Sıcak burası. Oh, buz gibi. Şimdi bir çatışma falan mı yapsak ya? Sıkıldım. Şimdi de yollarımızı sulayalım. Ağaçlarımızı da sulayalım. Of of, düştüm düştüm. Of. Evet, polis memuru. Bana silah mı doğrultuyor? Oo. <laughs> Arka harbiden gitti onun ya, benim değil de. Benim neresi biraz sağlam geliyor. Şuna da bir geçirelim. Böyle. Oo. Benimle beraber öleceksin çünkü. Oo, gene hala pek hasar yok da. İdare eder. Kaç dakika olmuş? 7 dakika falan olmuş herhalde. Ya da 8 mi? Buna da bir gene fırladık arkadaş ya. Emniyet kemeri falan takma yok mu bunlarda ya? Manyaksın lan sen, delirmişsin ha. Dur dur işte dur. Hangisini kim aldım polis? Dur dur. Bak ya. Bak bak. Amuda kalktım amuda. <laughs> Bir de polis memuru olacaksın, bir de teslim oluyor. Bak, ölmediniz mi siz ya? Ana. Adama pompalı sıktı vurdu. O bana bir kurşunuyla, ama benim canım azdı ya. Allah Allah. Benim dayı bana beleş vereceksin. Anladın mı? Beleş beleş. Hangisini öldürdüm? Bana beleş mal vereceksin. Sen nereye gidiyorsun? Kim sıkıyor? Sen lan sıkılan. Bize yok mu arkadaş ya? Tamam tamam. Hadi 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 hadi. Hadi. Hayır hayır, ölmeyeceğim bu sefer. Arkadaş gene öleceğiz ya. Hayır evet. Heh. İyi iyi. Oo, karakol. Çabuk çabuk çabuk, az canım kaldı. Ölmek istemiyorum. Çabuk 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 çabuk. Hayır. Dur dur şunu. Heh. Ay arkadaş ya. Allah Allah. Öldüm hala ne sıkıyorsunuz? Sen bana beleş verecek misin lan? Hı? Şerefsiz. Oo, en sevdiğim araç sen orada dolanıyor. Şeye gideceğim ya, havaalanına. Ben burada bayağı yer gelmişim. Ve size bir şey söylemeyi unutmuştum arkadaşlar. Şu RB yani kim bakayım? Ray Watch diyor. Onun görevini ben 2-3 kere yaptım. Ama nedense kabul etmiyor ya. Ona bir şey varsa arkadaşlar bir çözüm. 2-3 kere denedim. Bir yer açılmadı ya. Hep aynı görevi yapa yapa. Kabul mü etmiyor, ne yapıyor? Ama paramı veriyor. Gidiyorum oraya. Gene aynı görevi yaptırıyor ya. Nerede haritada? Aa, bu arada bir yer açılmış. Görev yeri. Geri. Aa, hiç dikkat etmedim. Herhalde şimdi açıldı ya da bilmiyorum, hiç dikkat etmemişim. Çek çek. Of of of. <laughs> Benden hızlı gidiyor. Evet.
Gerçekten dediğim gibi fiziği de biraz güzel. Çünkü araba kaymaları, kaza şeyleri falan güzel olmuş. Mesela şu adama vuruyorsun, direkt su olmuyor, yani düşmüyor. Düşmüyor derken direkt ölmüyor yani. Yani nasıl anlatayım ki? Bir hal alıyor, hal. Bir cins olup böyle takla falan atlıyor. Ne sıkıyorsun? Ne? Şuraları geçmek istiyorum. Şuradan aşağı uçar mıyım? Hayır. Hop. Hayır, hayır. Gene of ya. Ben nereye uçtum? Araba nereye uçtu? Dur işte bak. Bak ya, bak böyle oluyor işte. Halden hala giriyor arkadaşlar. Sakın sakın ha, sakın ha denemeyin. Bu araba yanıyor benim. Bu arada bu değişik yanıyor. Önce önünden şey o you can o da mı patladı? Ha, evet o da patladı. İlk önce bunun motoruna falan yangın çıkıyor arkadaşlar. Ondan sonra arka lastiklerinden hop dur dayı. Of. Ondan sonra nasıl diyeyim ki? Ondan sonra patlamaya başlıyor. 10 dakika falan olmuş. Videoyu burada kesmek zorunda kalacağım ama şu havalimanına ulaşayım. Orada keserim. Radyoyu kapatayım. Of. Ya ben polis abi ne yaptım? Hükümet ya. Manyakla bunlar, delirmiş ha. Harbi kafayı sıyırmış. Peşimi bırakın artık ya. Buradan şey mi alsam? Biraz hop hop. Ne dedim anlamadım. Buradan mı giriyoruz? Yok. Burada bir giriş olacak ya. Bak. Abi bunun girişi nerede ya? Burayı göstermişim ama. Ha, geride bir bakayım, şurada bir yer var. Böyle vurmak istiyorum tekrar. Gene çık. Allah. <laughs> Niye öyle yaptım biliyor musunuz? Geri geri şey, geri geri demişim. Şimdi ileri vursam önünde ben çıkıp fırlayacaktım, ölecektim. Sefer de kaydırayım yandan vurayım dedim. Heh, bu arada girişi buradanmış. Falan o. Oradan yan vurayım ölmeyeyim demiştim. Şanssızlık, ben şuradan mı çakacaktım diyor. Şuradan polise de bakmışım. Şöyle arkamızı vuralım ki biz ölmeyeyim. Şey, bize bir şey değil. Sen benim arkamdan geliyor musun? Ya şuradan beraber atlasak. Nasıl olur?
Buradan. Of, atla atla atla. Of. Hayır dur. Öldüm. Allah'a oraya yapıştık ya. Normalde ben ölmüyordum orada bazen. Canım bayağı azalmış demek ki. Neyse. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bölüm 2'ye sonra devam çekeceğim. Yok pardon, 2 demişim. Bölüm 3. Eğer benim dediğim gibi yani oyunda falan kasma olduysa, normalde kasmıyor ama şimdi eğer videoda kasma devam ediyorsa bana bildirin. Ben bir çözüm yolu bulacağım. Yani beğenmeyi falan unutmayın. Abone olun. Bir arkadaş daha vardı ama o nedense gelmedi. Ben ölmedim ya. Neyse, burada bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere ve hadi kendinize iyi bakın.